Şimdi tekrardan Windows'umuza formatımızı atıyoruz. Buradan ileri diyeceğiz. Çok basit bir şey. Şuradan gelişmişe geliyorsunuz. Buradaki bölümleri tek tek siliyorsunuz abi. Şöyle tek tek silmeniz gerekiyor. Hepsini tık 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 siliyorsunuz. Burada yeni birim diyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Yeni burada birimi oluşturdu. Burada ileri diyorsunuz. Telefonla çektiğim için oranın şimdi ne kadar hızlı ilerlediğini göreceksiniz. Hemen bir yüzde bir dedi bile zaten. Yüzde iki. Çok hızlı bir şekilde ilerleyecek. Şimdi bunun gerisini çekmeyeceğim, yani masaüstünün videosunu çekmeyeceğim. Ben sadece nasıl format atılır, o birimleri nasıl silebilirsiniz diye gösterdim. Masaüstü geldiğinde tekrardan kurulumlara devam edeceğiz.